Temassız kredi kartı hayatı pratik kılıyor ama güvenlik açığı da barındırıyor. Öyle ki hem kartınızın kopyalanmasına hem de kartınızdan binlerce lira çekilmesine kapı aralıyor.
Temassız kredi kartı hayatı kolaylaştırsa da sizi dolandırıcıların hedefi haline getiriyor. Kart bilgileri siz fark etmeden birkaç saniyede kopyalanıyor.
Yanlarınıza yanaşıyorlar ve kartlarınızı klonluyorlar.
Özellikle kalabalık ortamda sahtekarlar temassız kartların yakınına bir cihaz getiriyor. Bu kartı cihaza okutuyor ve maalesef kartın sahibinin ruhu bile duymadan hesabından binlerce lira çekiliyor. Üzerine bir de o kartı cihaza kopyalıyor.
Sinsice yanlarınıza yaklaşıyorlar. Kartın birebir kopyasını oluşturuyorlar. Çünkü her kartın kendine göre bir dijital işlevi söz konusudur. İşte bu işlevi naklediyorlar ve benzer bir kart oluşturuyorlar. Aslına bakarsanız kart birebir sizin kendi kartınızın klonu olmuş oluyor.
Şifresiz küçük tutarlı işlemler dolandırıcıların elini güçlendiriyor.
İşte kartları klonladıktan sonra şifrelerinize bile gerek kalmadan temassız işlevini kullanarak çekim işlemini gerçekleştiriyorlar.
Temassız ödemelerde limit düşük olsa da zincirleme işlemler ciddi zararlara dönüşebiliyor.
Dolandırıcılar bu kartın kopyasını çıkarttıklarından dolayı temassız özelliğini de kullanarak şifre girmeden paranızı çekebiliyorlar.
Kullanıcıların bunu fark etmesi çoğu zaman zor. Zarar ancak işlem sonrası ortaya çıkıyor. Basit ama etkili önlemler büyük fark yaratabilir.
Vatandaşlarımızın temassız kart kopya dolandırıcılığına karşı çok dikkatli olması gerekiyor. Bir kere yakın alan iletişimi konusunda bilgi sahibi olmaları, aynı zamanda cüzdanlarının içerisine mutlak surette bir alüminyum folyo koyarak bu noktada koruma altına almaları son derece önemlidir. Kartların limitini düşük tutmak da oldukça mühimdir.